Göktürk Göleti'nin sonundayız. Muhteşem bir araziymiş gerçekten. İlk defa bu kısma geliyorum. Gerçekten çok güzel. Tam kamp yapmalık bir arazi. Meşe, çam karışık bir orman. Gürgen ağaçları da var yer yer. Çok nadir çınarlar var. Ladin var. Tek tük. Evet, muhteşem gerçekten. Genel olarak meşelik bir arazi. Tam kamp yapmalık arkadaşlar. Yalnız burada balık tutmak yasak. Orman içi arazi olduğu için orman içi göller, balık tutmanın yasak olduğu göller, bilginiz olsun. Yakalanırsanız çok büyük cezası var. Evet, burada güzel bir mantar avı yaptık arkadaşımla beraber. Umarım sizlerle gelmek de nasip olur. Yalnız şu çöpleri gerçekten çok büyük ayıplıyorum. Artık yani hangi yıldayız, insanlar biraz bilinçlendi diyoruz ama maalesef bilin, bencil insanlar bilinçlenemiyor. Çok güzel gerçekten, doğa muhteşem. Korumamız lazım.